Mı hızlandı yoksa? Ne çabuk geçiyor.
Nereye gittin sen öyle?
Çocuklarını toplamaya Hayriye Hanım.
Paraya ihtiyacım var Ferhunde.
Bir bu kalmıştı yapmadığınız. Yazıklar olsun.
Çocuk sırf Necla'yı unutmak için onunla beraber. Ben size söyleyeyim.
Öyle mi dersin?
Benden uzak dur kızım. Hiçbir türlü zarar veremeyeceksin bana. Böyle dolaplarla sen ancak kardeşini kandırırsın, beni değil.
Benle uğraş, benle! Ne başkalarını sokuyorsun araya? Manyak mısın sen be? Defol git deli!
Sen kumar masalarında elinde kağıt sayarken kardeşin de elin adamıyla buluşuyor.
Ben Leyla'dan çok etkilendim. Çok hoşlandım.
Yeter ya yeter. Bir şey bilmeden çocuk gibi azarlıyorsun insanı.
Konuşma. Kes sesini.
Ama onlar birbirlerini yola çıktıktan sonra sevmişler.
Bizim gibi.
Evet, bizim gibi.
Sen daha hangi yüzle beni arıyorsun? Bir daha sakın beni arama, sakın.
Ne oluyor?
Ben sana soruyorum Ferhunde. Ne oluyor?
Baba lütfen konuş benimle.
Ali Rıza.
Tek kelime etme.
Yaprak Dökümü yeni bölümüyle çarşamba akşamı.